Evet, arabayı çalıştırdım. Ben tabii kendi aracımın elektrikle çalışmaya başlamasına alışığım. Şu an bir titreşim var, bir vibrasyon var. Hiç gaza basmıyorum. Rölantide bir vibrasyonu var. Şimdi şeyden çık, öncelikle arabayı bir D'ye alalım. El frenini benim araçta olduğu gibi otomatik bırakıyor. Evet. Evet, şöyle bir 6 kilometrelik yolda bir gidiş geliş yapalım bakalım.
Kalkış hissiyatını nasıl buldunuz?
Kalkış hissiyatı benim aracıma göre biraz titreşimli. Tabii şöyle, ben hibrit araç kullandığım için çok smooth bir kalkışı var. Yani elektrikli modda kendiliğinden. Tabii kış mevsiminde benzinli motor çalıştığı oluyor erken dönemde ama kalkış bende biraz daha böyle titreşimsiz. Bu bana biraz titreşimli geldi ama o bittikten sonra şimdi kendiliğinden akan bir araç. Mesela ben hiçbir şey yapmıyorum.
Şu an gaza basmıyorsunuz ve motor kapalı.
Hiçbir şey yapmıyorum. Ne fren ne gaz. Ve araba akıyor. Yani ben de gaz pedalına basmadığım takdirde tekerleklerin bataryayı şarj etmesine bağlı, elektrik motoru döndürmesine, jeneratöre bağlı bir kayıp oluyor. Hızda bir kayıp oluyor. Bunda ise kendiliğinden gidiyor. Gaza basıyormuşum gibi gittiğini hissettim. Şimdi yokuş olduğu için biraz gaz pedalına hafifçe dokunuyorum.
Motorun devreye girip çıkmasını hissediyor musunuz? Hissettiniz mi şimdiye kadar?
Yani şu an
Şu an motordayız. Bıraktığımızda motor hemen kapanacak mesela anında.
şimdi mesela benzinli motorla gidiyorum. Tamam, çektim ayağımı.
Ve motor kapandı.
Hissetmedim. Yani motorun kapandığını hissetmedim. Yani sanki bir kesinti, bir şey kaybı olmadı. Bir düşme, çekişten şey olma hissetmedim. Gayet güzel gidiyor.
Hızlanıyor da şu anda.
Evet, hızlanıyor da. Bence bu özellik güzel bir özellik. Sanki gaz pedalına basıyormuşum gibi 60'la gidiyor ama.
Yani bunun mesela o süreçteki tam menzilinin ne kadar süreyle gidebildiğimi tam bulamadım.
Hı hı.
11 kilometreyi gördüm. 11 kilometre Uşak dönüşü aralıksız motor kapalı gitti.
Yani
Hani batarya şarj edeyim, motoru çalıştığım gibi durum için daha denk gelemedim.
evet. Sanırım yolun durumuyla ilgili. Eğer düzgün bir iniş bulunursa çok uzun kilometreler eğimle beraber araç kendiliğinden akar diye düşünüyorum. Ne zamanki bir yokuşa rastlarsınız o zaman mecbur gaz pedalına basmak gerekebilir.
Evet.
Ama şöyle gidişi Aynaların görüntüsü, valla fazla, yani bir şey ayarlamama bile gerek kalmadı. Her şey kendiliğinden gidiyor. Güzel hissiyatı. Sessiz de sanırım arka bagajda eşyalar var. O yüzden şey var, bir takım evet sesler, arabayla ilgisi yok.
Evet. Takırtılar geliyor.
Bagajdaki eşyaların bir tıngırtısı, bebek arabası, işte araba koltuğu falan herhalde onların getirdiği bir şey. Mesela şimdi gaza basmıyorum. Araç 70 hızla kendiliğinden gidiyor. Bu güzel bir özellik. Bunu beğendim. Yani bu oldukça kullanışlı.
Frenlere bastığınız zaman motor çalışacak ve fren çift kademeli gerçekleşecek. Fren hissiyatına bir bakabilirsiniz.
Ha, yani birazdan zaten bir ışığa yaklaşacağım. Orada şey yapayım. Şimdi hiç aracın hızını kesmeyeyim.
Tamam.
Çok güzel gidiyor.
Başka konfordan yana rahatsız eden bir şey hissettiniz mi? Motor sesi zaten yok.
Evet, motor sesi yok. Çok az gaza dokunuyorum.
Yol sesi var.
Ben şu an benzinli motor devrede mi bunu anlayamadım. Devir göstergesi şey oluyor mu?
1500'de. Tabii şu an motorda çalışıyor 1500 devirde.
Çekip durduğunda o sıfıra düşüyor mu? Mesela
Çekin. Şimdi motor kapandı.
ha, buradan anlayacağım.
Sıfırdan. Evet.
Evet, tamam. Çünkü gidişte pek gaza az bastığım için motordan bir ses gelmiyor. Ama devir yükseliyor ki benzinli motor devreye giriyor.
Hı hı.
Ayağımı çektiğimde benzinli motor kapanıyor ki devir ibresi sıfıra düşüyor.
Evet. Birkaç defa gaza basıp bırakın. Şu an gazı bırakın tekrar.
Bıraktım.
Tekrar gaza dokunun. Tekrar gazı bırakın. Tekrar bakın. Yani bunu sonsuz defa da yapsanız sonsuz defa araba motor açıp kapatıyor.
Evet, bir eko sembolü gördüm.
Heh.
Herhalde o
Elektrikte gittiğini gösteriyor aslında.
evet, benzinli motorun kapandığını söylüyor bana.
Şimdi fren hissiyatına bir bakalım bence.
Evet. Şimdi ben tabii çok hafif dokunuyorum. Ben hibrit araç sürüşünden alışkın olduğum için önceden hafif basıyorum. Maksimum rejeneratif frenlemeden yararlanıp bataryamı şarj etmek için. Hani belki biraz daha gidip birden belki fren, benim huyum değil, benim sürüş stilim de değil açıkçası ama şimdi bir trafik lambasından geçeceğim.
Hı hı.
Orada tekrar denerim. Hatta şöyle bir sol şeride şu belediye otobüsünden kurtulayım.
Şunu anlatayım. Frene bastığınızda motor çalışıyor. Çünkü kompresyona ihtiyacı var.
Ha, ihtiyacı var. Şimdi basıyorum mesela. Şu an devir sıfırda. Evet, devir yukarı çıktı. Frene bak.
40 km hızın altına indiğiniz zaman tekrar freni bırakın ve tekrar frene basın. 40'ın altında ama.
Bıraktım ve tek.
Şimdi bakın frene bastığınızda motor geri çalışmıyor. Şu an elektrikli fren yapıyorsunuz.
Ha, güzel.
Şişme olayı yok.
O da güzel.
Ama tutuş hissiyatı çok düşük.
Evet. Anladım. Yani bu biraz erken hamle yapmayı gerektirebilir.
Çünkü orada motor devre şey değil ya, kompresyon yapmıyor. Tekerlerden sizi yavaşlatan bir etki olmadığı için boşta giden bir aracı durdurmak, hani vitesteki bir aracı durdurmaya göre daha zor oluyor.
Evet, anladım.
Onun bir şey etkisi var.
Şimdi tabii güvenlik donanım eksiklikleri var. Onu bilerek sürüyorum. Çünkü ben mesela biraz daha gönlüm rahat sürüyorum Toyota'da. Çünkü PDA var. Hani mesela şu yayayı görüp bana turuncu bir sembol, yaya sembolü verebiliyor. Önümde bir araba yavaşladığı zaman benim arabam da yavaşlıyor. Çarpışma önleyici var. Hani önden yana biraz daha rahatım. Ama şimdi bu araçta bu tür donanımlar olmadığı için, gerçi bu mevcut trafikte zaten çok ihtiyaç olacak güvenlik özelliklerine ihtiyaç yok belki ama şehir trafiğinde sürerken ben çok alıştım. Ve hani artık bundan sonra da her aracımda bu tür özelliklerin olmasını beklerim. İsterim yani çarpışma önleyici olsun.
Hı hı. Olacak da mecburen.
Mecburen değil mi? Ama PDA'nın tam karşılığı yok galiba. Her markada olmuyor proaktif sürüş asistanı. Belki başka isimler altında o özellikler oluyor.
Volkswagen'e Travel Assist diye geçiyor.
Travel Assist diye geçiyor. Evet. Şimdi kendiliğinden bu şekilde gidiyor olması hakikaten güzel. Aracım hiçbir yavaşlama belirtisi göstermiyor. Yani biraz gaza dokunuyorum. Gidiyor, çekiyorum. Sanki hala gaza basıyormuşum gibi gidiyor.
Biraz çek bırak araba gibi kullanmak gerekiyor aslında. Gaza dozajla bırak, dozajla bırak.
Evet, yani bu da tabii yakıt tasarrufu sağlayacaktır. Hani bu şekilde gitmesi. Şimdi bir kırmızı ışık. Biraz yaklaşayım, öyle frene basayım bakalım. 54. Ya şöyle, hani yumuşak kullanmanın getirdiği bir şey var. Hakimiyet kontrolü, yüksek hızda olmamanın verdiği. Mesela frenlerde herhangi bir anormallik saptamadım. Nasıl kendi arabamda frenleyip duruyorsam bunda da aynı hisle frenleyip durdum. Bir aşama şeyi hissetmedim açıkçası. Belki tabii bu tecrübe çok kısa bir tecrübe. Kırmızı ışık yandığı halde öndeki aracı <laughs> adam geçti gitti. Evet, yeşil yandı. Evet, benzinli motorun sesini alıyorum ama yine de az. Yani benim aracımdaki benzinli motor çalıştığı zaman biraz daha belirgin oluyor. Bu belki de 1000 cc ile 1800 cc arasındaki farklılıktan kaynaklanıyor olabilir.
Biraz yalıtımsal farklılık olabilir aslında ya.
Hacimsel yalıtım da olabilir. Ama aslında ben de yalıtım İlgili önceki nesillere oranla ciddi iyileştirmeler var. İşte bu konuda eski nesil kullanan insanlarla mutabık olamıyoruz. Zannediyorlar ki 2019-2020'deki gibi değil aslında. Mesela tekerlek davlumbazların içinde Lexus'taki gibi bir özel kaplama var keçemsi maddeyle. Kapı içlerinde bir beyaz opak bir maddeyle ses yalıtımını yarayan bir madde var. Şu aslında kıyaslamak istiyorum. Aracımın ayak gaz pedalının, fren pedalının arkasında bir malzeme var. Gözle görülebilir. Hani bu mesela benden önce 2022-2021'lerde o malzeme var mı? Çünkü bunların hepsi kaput izolatörü, içerideki keçemsi malzeme, davlumbazların içinin yapısının olması, arka bagajdaki bir böyle yapışkan bir kağıt gibi bir şey iyice yapışmış. Bunların hepsi bir miktar iyilik hali sağlıyor. Yani eskisi gibi değil. Bence tabii ben insanların şikayetlerinden benim arabamda da sürerken onu konuşuruz.
Hı hı.
Mesela benim gürültüyle ilgili çok bir sıkıntım yok. Sadece şöyle yokuş aşağı inişlerde, uzun ve dik inişlerde B vitesi aldığımız zaman ya da batarya tam dolu olduğu zaman bir uğultu geliyor. Onu ben İbrahim Bey'e sormuştum. Bir uğultu var ve çok da insanları rahatsız ediyor. Yani ses geliyor diye şikayet ediyorlar. Bunun temel kaynağı nedir diye sorduğumda bizim ECVT şanzımandan gelen bir, tabii dişli bir mekanizma. Planet dişli deniyor. İçi büyük ve küçük dişliler dönüp duruyorlar. Bunun getirdiği bir ses sorunu olabilir. Yani bir miktar ses ama bu doğasında, aracın doğasında var. Yani çok pürüzsüz bir akışı olan araç, tek vitesli, tek ileri vitesli, yakıt ekonomisi ciddi oranda olan bir araç ve bu sorunsuz mekanizmanın bir dezavantajı ki bana göre değil, birçok insana göre ses geliyor, ses geliyor. Bu onun karşılığı. Beni rahatsız etmiyor. Ben her zaman şunu söylüyorum. Eğer ses geldiği zaman rahatsız oluyorsanız ayağınızı 1 milim veya 2 milim gaz pedalından kaldırın. Bakın 1 milim 2 milim bu kadar. O sesin kesildiğini göreceksiniz. Orada yola aktarılamayan bir güç boşa dönüyor gibi. Eğer siz gaz pedalını azıcık bırakırsanız o boşluk kurtuluyor ve normal döngüsünde sessiz bir şekilde o ECVT düzenek dönmeye devam ediyor. Ben bu şekilde çözdüm. Çok hızlı gitmiyorum. Genellikle trafiğin akış hızında kullanıyorum. Örneğin şu anda benim hızım göremedim ama 50, 60'la gidiyorum.
Ha, 60.
Ya çok alışmışım dijital yazıya, kadranı göremedim.
Evet.
Şimdi 60 ile gidiyorum ama zaten mesela bu yolda 50 tabelası var ve biraz önce jandarmanın yanından geçtik. Hani siz bu yolda 100'le gidemezsiniz. İnsanlara onu anlatmaya çalışıyorum. Siz makul ve mantıklı sürüş yaparsanız zaten ne ses, ne yol sesi, ne rüzgar sesi, hiçbir şey sizi rahatsız etmeyecektir. Güzel. Şimdi şuradan döneceğim.
Dönüşte bir hibriti kapatayım diyorum.
Nasıl?
Hibrit sistemini kapatarak normal 1.0 bir arabaymış gibi kullanın bu sefer de.
Olur. Olur. Nasıl? Tamam, döndükten sonra. Şimdi şöyle. Peki şimdi şey mi? Hep mi benzinliyle gidiyor şu anda?
Evet, hep şu an tamamen 110 beygirlik, hep benzinlik 110 beygirlik bir araba kullanacaksınız.
Evet.
110 beygir, 200 tork ve atik, çok daha atik gidecek araba. Mesela şu an gaza biraz yüklenebilirsiniz.
Şu yeşil ışığı da yakalayamadım. Ondan sonrasında yapayım artık.
1.0 bir aracı bu sefer şey olarak göreceksiniz. Yani 1.0
Durmayan, değil mi? Yani elektrik, ha yani devir sıfıra inmeyen.
durmuyor, durmuyor. Fren hissiyatı değişecek. Gaz hissiyatı değişecek.
Ha evet. Hı hı.
Performans, atiklik artacak.
Peki bu araçla arzu edilen yakıt tüketim düşüklüğünü sağlayamayan insanların kullanım şekli acaba bu olabilir mi?
Değil, hayır, hayır değil.
Onlar normal mi kullanıyorlar? Şimdi
Hayır, hayır şöyle. Hibrit açık ama ayağımı yokuş aşağı gazdan çekeyim de araç aksın tarzı bir sürüş tarzı olmadığı zaman motor çalışmaya devam ediyor gaza bastığınız için.
hmm, evet. Şu an bir titreşim var. Ayağım fren pedalının üzerinde bir titreşim geliyor.
Motor çalışıyor çünkü.
Olabilir.
3 silindir olmasını vermiş.
3 silindirin getirdiği bir şey herhalde, değil mi bu? Tamam.
Hem şu an DSG geçişlerini anlayacaksınız hem de motorun birazcık daha nasıl performans sergilediğini görebilirsiniz.
Tamam. Evet, şöyle ben yine makul hızlanmayı yapayım. Evet, devir göstergesine baktığımda vites geçişlerini anlıyorum. Herhalde çok vitesli, 7 ileri hissettirmiyor.
7 ileri, evet.
Daha önce ben 4 vites 2 tane otomatik araç kullanmıştım. Klasik 4 otomatik, 4 ileri otomatikti ve hissediliyordu vites geçişleri.
Hı hı.
Vites sayısı arttıkça bu geçişler çok şey olmuş, sumut olmuş.
Aslında onun sebebi devir aralıklarının çok yakın olması.
Yakın, evet.
Yani 3000'den 2000'e düşmüyor. 3000'den 2500'e düşüyor.
Hı hı.
Hala son vitesi değil araç zaten. 6'da da. Şu an sürüş dinamiği biraz daha aslında arttı. Yani o ölülük, <laughs> cansızlık gitti.
Evet, orası öyle.
Evet, ben trim sesleri konusunda bir şeyim vardı.
Evet, biraz bir tır tır ses geldi. Yol satırıyla ilgili sanırım. O yansıttı. Bende de bazen emniyet kemeri, boşta olan emniyet kemerinin tokası şeye çarpıyor.
Hı hı.
Bazen uzanıp yan taraftan düzeltmek zorunda hissediyorum.
Ya benim bu araçla ilgili trim sesleri hakkında bir videom vardı. Bayağı da <laughs> Skoda'yı gömdüm açıkçası o videoda. Kapı kolları da ama izolasyon yapıldı daha sonra araca ve o şikayetlerim geçti.
Bazen silikon sprey sıkmak bile çözüm olabiliyor diye biliyorum.
Evet. Evet, olabiliyor.
Benim arabama göre kaputta şöyle bir bombelik hissettim. Şu orta hatta.
Hı hı.
Benimki biraz daha aşağı doğru düz. Ama güzel.
Görüş açısı nasıl buldunuz camdan şöyle?
Güzel, çok güzel. Yani şu A sütunu engel olmuyor nispeten.
Arka cam çok eğik mesela. Aynadan baktığınızda <laughs> arkayı net görebiliyor musunuz?
Görüyorum. Arkayı net görüyorum. Çok yani o eğiklik beni rahatsız etmedi. Aynaları güzel. Geriye hakimim yani. Çok güneş vurdu.
Satı geçtikten sonra şey deneyebilirsiniz. Birazcık daha gaza basıp vites düşürme sırasındaki geçiş hissiyatları, o geçiş hızı vesaire. Şimdi sonuçta burada dişli geçiyor. Yani CVT'de gaza basınca devir artıyor ama bunda dişli vites küçültüyorsunuz haliyle. Şu an o akıcılık kesinlikle gitti. Arabanın yavaşladığını bariz hissediyorsunuz.
Evet, şu an evet. Sanki frene basıyor, benim PDA çalışıyor gibi.
Aynen.
Evet, 1000 cc araba ama 1000 cc gibi değil. Yani daha güçlü gibi.
Tamam, şey diyor. Şu an kulakçıktan eksiye basın sol tarafa. Bir defa.
Gazı bıraktım, bastım.
Fark etmez. Bir daha düşürün. 3'e düşsün. Tamam. Şu anda biraz da motor sesini aslında içeri ne kadar verdi. Şimdi siz bastığınızda ne olduğunu biliyorsunuz zaten. Hani yüksek devirdeki içeri giren sesi biliyorsunuz kendi aracınızda.
Hı, evet.
Bunda da yine şu an yüksek devirde içeri giren sesi şey yapabilirsiniz.
Evet, yok. Yok gibi. Yok gibi. Yani ses rahatsız edecek bir motor sesi.
Şu an 4000 devir. Biraz da basın. Yüklenin.
Yani öyle rahatsız edici bir uğultu vesaire yok. Mesela 4000 devir. Üçüncü viteste değil mi araba?
Hı hı. Şuradan arttırabilirsiniz.
Ha, arttırayım değil mi artık?
Yani şu konfor tarafındaki işte motor yüksek devir çevirdiğinde içeriden ne kadar uğultu ve sizi rahatsız eden bir ses oluyor. Onu aslında
O desibel şeyini alsaydım, unuttum ben onu da.
Tüh.
Neyse. Yani böyle rahatsız edici bir ses yok ya araçta. Hani bu hızlar yeterli fikir verir mi bilmiyorum ama 80'le gidiyorum şu anda.
Hı hı.
Ve
Tekrar hibrite alacağım arabayı.
alın.
Aldım.
Hop gitti.
Motor anında kapanıyor. Frene basın ufaktan. Bakın çalıştı.
Bastım.
Bırakın freni.
Bıraktım.
Bir daha basın. <laughs> Bir daha bırakın. Fren de aynı gaz gibi motorun sürekli açılıp kapanmasına neden oluyor.
Evet. Ama yakıt tüketimi olmadığı için o frene basışlarda
Ama şu sıkıntı var. Bu araç kavramalı, çift kavramaya sahip. Siz her bıraktığınızda debriyajı da bırakıyor. Aslında orada bir kavrama ömründen iyi olabilirsiniz.
yiyor o zaman. Evet.
Şu an fren bile değişti. Ben buradan hissediyorum.
Evet. Evet.
Tutuşu azalıyor hibritte.
Serbest sürüş yazıyor.
Şu an servis yani aracı salınım yelken modu işte.
Hmm.
Ya mesela motor freni bıraktınız, kalkışa geçiyor.
Niye çalıştı? Benzinli motor. Gazı bıraktı. Fren pedalını bıraktığım anda çalışıyor. Hmm.
Yani mesela dur kalk senaryolarında fren pedalını tam basmazsanız motor hep açılık kaldığı için de tüketim değeri haliyle böyle 3,5-4 değil de oluyor size belki 8-10 aslında.
Hmm. Hmm. Hı hı. Anladım. Peki bu 3.6 litre benimle ilgisi yok değil mi?
Yok hayır, bizim toplam sürüşümüz.
O toplam. Hı hı.
Yani zaten 3.6'ya siz de oradan ayrıldık, hala 3.6 hiç artmadı. Ekranda anlık tüketim şu an açık. Yani oradan az çok şeyi algılayabilirsiniz.
Evet. Yani şöyle mesela gaza bastığımda ki anlık yakıt tüketimi hani ilk kalkışta 10, 11, 12 gibi gösteriyor ya.
Hı hı.
O benim aracımda da öyle. Şimdi bizim 1800 cc Atkinson çevrimli benzinli atmosferik araç için şu yorum yapılıyor. 1800 cc'lik benzinli motor ama tüketimi 1000 cc'lik benzinli motor gibi. Hakikaten daha fazla hani çok yüksek hacim ama tüketim yüksek değil. Bunun kadar.
Yani aslında o biraz beygir gücü vesaire birçok şeyle ilişkili olabilir.
Bu yani hani aracın Atkinson çevrimli yapılmasının sebebi o. Hani verimli olsun. Hakikaten şey hissediyorum. Yakıtın her damlasını güce çeviriyor. Yani boşa bir enerji sarfiyatı yok. İşte elektrikli motorla en iyi kombinasyonu sağlaması o nedenle. Yani özellikle turbo koymuyorlar. Şimdi düşünsenize sürekli durup çalışan. Peki bunda turbonun bir şeyi olmuyor değil mi? Duruyor. Mesela şimdi gitti değil mi? Benzinli motor durdu.
Evet, turbonda durduğunu düşünüyorum ben.
Sıfırı gösteriyor. Turbo duruyor değil mi?
Durduğunu düşünüyorum. Çünkü motorda hala çevrilmeye devam eden bir kayış falan yok.
Anladım.
Yani hidrolik, şimdi direksiyon elektrikli, fren hidrolik ama gerçekten nasıl bilmiyorum. Yani bazı şeyler biraz açıkta kalıyor.
Evet. Hani turbonun çalışıyor olması durumunda yağlamayı kesmemesi, hani devam etmesi gibi. Ya bilmiyorum, daha önce bir turbo dizel araç kullanıyordum. Şöyle ben çevre yolunda işte eve giderken eve vardığımda biraz çalıştırıyordum. Boşta bir turbo işte yağlasın, soğusun ne bileyim.
Hı hı.
Hemen lap diye kapatmıyordum vardığım noktada. Bir miktar bir iki dakika çalıştırıp ondan sonra söndürüyordum. Turbonun uzun ömürlü olması için. Şimdi o araçta belki de mekanizma şey değişti, yapısı değişti, sistemler değişti. Şimdi bu giderken pat diye duruyor.
180'e giderken de kapatıyor.
Değil mi? Yani kapatıyor ama bu turboya anladığım kadarıyla zarar vermiyor.
200'de de kapatıyor. Bilemiyorum yani hiç bununla ilgili bir kaynak bir şey bulamadım.
Anladım.
Düşünsenize 200'de giderken araç 4500 devirde gidiyor.
Hı hı.
Bir anda 4500 devirden hop sıfıra, gaza dokunduğunuz zaman ya da frene tekrar hop 4500 devre.
Değişik geldi bana. Uzun dönem etkilerini bilemiyoruz. Hani kullanılması lazım ki ortaya çıksın.
Yani ikinci elde gördüğüm kadarıyla 350-400 bin kilometrede ilanlar var ama hani bunların servis geçmişini de bilemediğimiz için ne olup bittiğini bilemeyiz.
Ne sorunlar oluşuyor, oluşuyor mu, oluşmuyor mu? Anladım. Evet, doğru söylüyorsunuz. Şimdi bizde de tabii bir batarya, hibrit batarya var. Kabaca 10 yıl dayanabiliyor. Düzenli bakımları yapılıp normal kullanılır, kaza bela yaşanmazsa. 8 ile 10 yıl arası diyor ama 10 yılı geçen de birçok kullanıcı var açıkçası. Tabii biz de onu bilmiyoruz. Yani kullanıp görmek lazım. Ve
Ya en çok sorun da zaten yani batarya ömrü ve batarya değişim maliyeti üzerine oluyor insanların kafasındaki soru işareti.
evet, işte 2000 dolar deniyor.
Hı hı.
Karşılığı Türk lirası. Ama hani uzun kullanılırsa da hani 10 yıl, 12 yıl, 13 yılda gidebiliyor. Bir de lityum iyon ama pil teknolojisi giderek gelişiyor, değişiyor. Yakın belki 10 yıl sonra çok daha ucuza, çok daha gelişmiş, daha uzun dayanabilecek, daha uzun kilometreler götürecek bataryalar geliştirilebilir. Daha az yer kaplayan.
Hı hı.
Yani her şey olabilir. Şu an 2000 dolar ama.
2000 dolar. <laughs> Bunun 48 volt küçücük aküsüyle aynı fiyat galiba.
Evet, Toyota'nın her ne kadar hani şeyi biraz eleştirilse de aslında servis ücretleri çok yüksek değil.
Çok bence makul yani anlattığınız fiyat 7800 lira nerede, 14.000 lira nerede şimdi ve aynı yağ 0 ve 0W20 yağ kullandığı halde ikisi de
Evet. Evet, 0W20.
bunda servis 1000 lira yazıyor litresine. Sizde de 555 litre gibi bir şey yazmış mesela.
Evet, ben onu paylaşmıştım. 2300 lira 4.2 litre mi öyle bir şey kullanıyorlar işte.
Şimdi sürüşü tamamladık. Valla ben beğendim. Skoda Octavia oturaklı araba. Güzel gidiyor. Yakıt tüketimi de düşük. Bir tek ilk çalıştırmada, ilk kalkışta bir titreşim var. 3 silindirli olduğu için diyorsunuz. Yani o da şöyle, normalde belki bir sürücüyü rahatsız etmez. Ben elektrikliye çok alıştığım için, hani kalkışı elektrikli, çok düz böyle pilli araba gibi, oyuncak araba gibi kalktığı için belki bana fren pedalındaki bir titreme, ilk kalkıştaki bir titremeyi beni hissettirdi.
Hı hı.
O kadar. Yani onun haricinde motor gürültüsü vesaire duymadım. Çok da güzel, kazasız belasız iyi günlerde daha iyi araç, belki bir daha güzel donanımlı, üst donanımlı yeni modellerle belki yoluna devam edersin. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz?
Direkt start stop'a basın tuşuna.
Ha, buna basınca şey mi yapıyor?
Bitti.
Tamam, direkt P'yi alıyor. Tamam, çok güzel. Hadi bakalım.